Selamünaleyküm. Aşkın İzinde YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ramazan bayramı. Zünnun'un fıkırdayan kalabalıkları gösterip yanındakilere bak dedi. Bahtiyarlık sarhoşluğu içindeki kalabalıklara bak. Bir aylık borçlarını yerine getirdikleri için neşeden uçuyorlar. Rahat içindeler. Borcumuzu ödedik diye. Fakat acaba ödeyişleri kabul edildi mi? Edilmedi mi? Ne soran var ne düşünen. Gel dostum seninle bir tarafa çekilip bunların haline ağlaşalım. Yani bir koca Ramazan boyunca oruç tutup teravih namazı kılıp ibadet edip sonrasında bayram ediyorlar. En doğal hakları ama Zünnun ve yanındaki arkadaşları ne yapıyorlar? Onların haline bakıyorlar ve ağlaşıyorlar. Yani kabul olup olmadığını hiç düşünen yok. Sanki yüzde yüz kabul olmuşçasına bayram etmeleri onların çok garibine gidiyormuş. Tefsirci ne diyor bu durumda? Zünnun'un onlardan, Zünnun onlardandır ki ne kerametle ne makam sahibi olmakla övünebilirler. Makam, hal, vakit onun elinde oyuncak olmuştu. Vaktin imamı günün biriciği, erenlerin başıydı. Hepsinin nispeti, bağı, yolu ona uğrar. Gerçi ondan evvel şeyh birçok. Lakin zünnun işareti ve manaya, ibareye ve ifadeye, ifadeye acıkanların ilkidir. Esrarı söze getirenlerin ilki. Daha sonra Cüneyt zuhura gelince yolun esrar ilmini ifade kalıplarına daha çok döktü. Beyaz yaprakların ve kitapların aynısını aksettirdi. Nihayet Şibli belirdi ve bu gizli ilme minberler üzerinden cereyan verip onu büsbütün açığa vurdu. Cüneyd'in sözü, biz bu ilmi izbe köşelerde, yer altlarında, göz işlemez kovuklarda gizli gizli söyleşirdik. Şibli meydana gelince dayanamadı. Minbirlere, minberlere çıkıp onu halka çırılçıplak gösterdi. Mizaç meselesi bu. Herkeste bir tecelli. Evet, kanalımıza abone olabilirsiniz. Allah'a emanet olun.